Sevgili izleyicilerimiz, programın artık son bölümüne geldim. Şimdiki konuğum geleneksel ve tamamlayıcı tıp hekimi uzman doktor Hüseyin Metin bizlerle medikal estetik uygulamalarını, kupa ve ozon terapi anlatacak. Siz biliyorum ki çok fazla soru soruyorsunuz. Tanıtımımızı izlerken ben de doktorumuzu stüdyoma davet ediyor olacağım. Bizden ayrılmayın.
Cilt gençleştirmede mezoterapi uygulamaları nelerdir? Cilt lekeleri nasıl tedavi edilir? Ozon terapi hangi hastalıklarda uygulanabilir? Medikal estetik uygulamaları hakkında merak edilen her şeyi geleneksel ve tamamlayıcı tıp hekimi Doktor Hüseyin Metin anlatacak az sonra.
Hocam artık tünaydın'a doğru gidiyoruz ama yine günaydın, iyi hafta sonları, hoş geldiniz.
Evet.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Artık geleneksel ve tamamlayıcı tıp zaten bizim hayatımızın bayağı ön sıralarına geçti değil mi?
Evet, tam ortasında.
Bunlarla alakalı konuşacağım ama önce biraz yani mezoterapi de giriyor mu geleneksel ve tamamlayıcı tıba yoksa hekimliğe mi giriyor?
Giriyor. İkisine de giriyor aslında.
İkisine de giriyor değil mi? Biraz mezoterapilerden bahsetmek istiyorum. Yani mezoterapiler nelerdir, hangi amaçlarla kullanılır?
Yani mezoterapi iğneyle yapılan bir işlem. Küçük küçük iğnelerle yapılıyor.
Hı hı.
Yani birçok amaçla kullanılabilir. Yani lipolizden ağrı tedavisine, işte gençleştirme, leke tedavisi birçok amaçla kullanılabilir.
Hı hı. Herkes uygulanabilir mi?
Yani şöyle, hani 18 yaş altına çok tercih etmiyoruz.
Hı hı.
Genelde kişinin ihtiyacına göre karar veriyoruz aslında.
Hı hı.
Ama hamilelik dönemi, işte lohusalık o dönemlerde çok kullanmamakta fayda.
Hamilelik hep hassasiyetimiz değil mi? O dönemde hep dikkat ediliyor olması gerekiyor.
Yani şimdi kullanılan ilacın, çünkü ilaç olarak kullandığınız malzemeler var.
Hı hı.
Onun hani nasıl bir etki yapacağını çok öngöremiyoruz aslında o yüzden.
Hı hı. Nasıl ürünler kullanıyoruz hocam mezoterapide?
Yani ürün olarak genelde karışım kullanıyoruz.
Hı hı.
İçinde işte vitamin, mineral, işte gerekirse somon DNA, işte ağrı kesici yerine göre lipoliz ürünleri, yani kullanacağınız alana göre değişiyor.
Hı hı. Peki yani hamilelere kullanmıyoruz.
Evet.
18 yaş altına kullanmamaya çalışıyoruz. Hani saçta da mı öyledir mesela?
Yani çok ihtiyacı varsa,
Hani bu kendi sorum olarak soruyorum.
yani saçta
Yani saç mezoterapisinde de öyle midir? Hani 18 yaş altı dökülmesi varsa ve genetikse kullanabiliriz değil mi?
varsa kullanabilirse, gerekiyorsa kullanabiliyoruz.
Yani her türlü tıbbi tetkikler yapıldıktan sonra.
Yani endikasyon dahilinde. Ama çoğu zaman hani bu iş biraz keyfe keder bir iş olduğu için hani böyle endikasyon dahilinde herkese uygulayabiliyoruz ama hamilelik ve yine lohusalık dışında.
Hı hı.
Çünkü o dönemde hormonal denge de değişiyor.
Hı hı. Bunu niye soruyorum size? Çünkü hep bana çok fazla soru geliyor bununla alakalı.
Evet.
Hani saç, saç, saç. Artık öğrencilerimiz <laughs> stres içerisinde olduğu için.
Tabii saç mezoterapisi özellikle hani mezoterapi artı PRP olarak da hani ikisini evet, hani ciddi düzeyde işe yarayan bir tedavi ve hani belirli aralıklarla, yani başlangıç işte birer hafta arayla, sonra ikişer hafta arayla, sonra ayda bir şeklinde bir yıllık bir tedavi ciddi bir fayda sağlıyor.
Hı hı. PRP'yi de soracağım size bunun yanında. PRP'den bahsedelim mi birazcık da hocam?
Tabii ki edelim. Yani PRP, platelet rich plazma dediğimiz, işte hastanın kanını alıyoruz.
Hı hı.
İşte onu bir santrifüj cihazından geçiriyoruz. Sonra o kalan hani kan elemanlarının dışındaki sarı kısmını enjektörü çekip yine küçük mezoterapi iğneleriyle nereye uygulayacaksak. Yani çünkü bu PRP her yere uygulanabilir ve her amaçla, çünkü şöyle hani
Hı hı. Ya evet, onu da lütfen söyleyelim. Merak edecekler sevgili izleyicilerimiz.
kişinin kendi kanından yaptığımız için herhangi bir alerji riski yok.
Hı hı.
Yani içine katılan bir hani ağrı kesici katıyorsanız o da hani kişiye göre katmaya da bilirsiniz.
Hı hı.
Sadece onun alerji riski var. Onun dışında herhangi bir risk yok. Yani ciddi düzeyde fayda sağlayan bir tedavi şeklidir. Yani
Vücudun her bölgesinde PRP uygulanabilir.
evet, uygulanabilir ve saç,
Çünkü ne diyorsunuz? Kişinin kendi kanından alınan ve ayrıştırılan sağlıklı hücreler mi deniyor ona?
evet, aynen öyle. Hücresiz kısım aslında.
Hücresiz kısım.
Yani immünglobulinler ve geri kalan faydalı şeyler aslında.
Hı hı. Peki bu bizim sorunumuz olan kırışıklıklar için ne yapacağız hocam? Belli bir yaştan sonra gelen <laughs> vücudun, cildin kırışık, hani kuru yapısıyla alakalı olan kırışıklıklar için neler söyleyebiliriz?
Şimdi onunla ilgili de hani birçok tedavi hani uygulanabiliyor. Yani cerrahi ve non cerrahi olarak ayırabiliriz. Cerrahlar zaten yapacaklarını yapıyorlar. Biz non cerrahi kısmı hani yine mezoterapiyle başlayabiliriz.
Hı hı.
İşte hani PRP eklenebilir. Gerekirse işte hyaluronik asit enjeksiyonları hani ciddi düzeyde kullanılan tedavi şekli. Belirli oranlarda hyaluronik asit, işte somon DNA ve diğer şeyleri karıştırıp uygulama bölgesine göre kullanabiliyoruz.
Böyle daha hani hepimizin anlayacağı gibi böyle daha derin derin anlatsanız hocam, bu kırışıklıklar önemli. Çünkü hemen arkasından ne soracağım? Tabii ki leke soracağım yani.
Tabii şimdi kırışıklık hani genelde yüz ve boyun hani ilgili kullanıyoruz.
<coughs> Çok pardon.
Yani yüzde kullanacağımız bölgeye göre hani kullanacağımız ürünü de seçiyoruz aslında.
Hı hı.
Hani bir alt derinin alt kısmını hani doldurmamız gerekiyorsa biraz dolduruyoruz.
Evet, medikal uygulamalarda sadece mezoterapi yeterli değil, değil mi kırışıklığın gitmesine?
Yani böyle yani mezodermal enjeksiyon şeklinde aslında.
Hı hı. Çünkü sevgili izleyicilerimiz hemen sormuş, kırışıklıklarımı bir kere yaptırdım mezoterapiyle hemen geçirebilir miyim diye.
Yok, geçiremeyiz. Yani çok hani ya geçirebileceğimiz hasta da vardır ama hani genel olarak geçiremeyiz.
Evet, o yüzden hani diyorum daha açık açık söyleyin. Hı hı.
Çünkü o bir altta eksiklik varsa onu tamamlamamız gerekiyor. Ondan sonra üst tarafın cilasını yapıyoruz. Yani aslında
Peki hemen etki eder mi diye bir izleyicimiz daha sormuş.
evet, hemen etki ediyor. Yani şöyle mezoterapi değil de hyaluronik asit enjeksiyonu ilk zamanda direkt %50-60 kaybolduğunu görürüz. Ondan sonra da onun belirli bir süreci var. Hani hacim alıyor.
Hı hı.
Sonra belirli bir ödemlenme, hani çünkü iğneli bir olay olduğu için ödemlenme süreci geçtikten sonra kontrolünü yapıyoruz. Tahmini 6 haftada da oturuyor. Her şey düzgün oluyor.
Nefis, 6 hafta sonra bir 4-5-6 ayda devam ediyor değil mi?
Evet, kişiyi 10 yaş gençleştirebiliyor. Tüm yüz gençleştirme şeklinde bir çalışmamız olabiliyor.
Harika. Peki leke tedavileri için neler söyleyeceksiniz hocam?
Yani
Yöntemler nelerdir? Ben çok muzdaribim bu konuda.
lekede en etkili şey aslında PRP'dir. Yani böyle 6 seansta falan direkt lekenin çoğunu yok edebiliriz. Onun dışında işte mezoterapi ve işte kremler var bazı krem. Onları da kullanabiliriz yani lekede. Ama en çok kullanılan şey PRP, yani en sağlıklı olanı.
Onun içerisinde tabii hani lekeleri tedavi, o da yine iğneli yapılan bir, enjeksiyonlu yapılan bir operasyon değil mi?
Evet yine aynen ama o yerine göre.
Yani operasyon değil de uygulama. Hı hı.
Uygulama şöyle, hani uyguladığınız bölgeye göre hani biraz daha derinliğini ayarladığınız bir sistem aslında.
Hı hı.
Yani göz altına yapıyorsanız mesela çok yüzeyel yapmanız gerekiyor ama bazı yerlerde işte 4 milimlik enjeksiyonu işte açılandıraraktan 2 milimetre deri altına yerleştir.
Hı hı. Detaylı sormaya çalışıyorum çünkü hani ben yaptırıyorum tabii ki çeşitli mezoterapiler. Sevgili izleyicilerimizin hani bu iğneden korkma vardır ya hocam, onun için söylüyorum.
Ya öncesinde
Yani sevgili izleyicilerimiz o kadar hani gözle görülemeyecek kadar ince iğnelerle yapılıyor ki bu uygulamalar.
evet.
Gerçekten acımıyor zaten, lokal anesteziyle ya da anestezi kremlerle zaten bölge uyuşturuluyor.
Evet, öncesinde anestezik krem kullanıyoruz genelden. Çünkü lokal anestetik de hani enjeksiyon şeklinde yaparsanız biraz yakabilir.
Doğru, affedersiniz, <laughs> doğru.
<laughs> Yani hani kişinin alerjisi yoksa krem, evet, anestetik kremler kullanıyoruz.
Ne? Anestezik krem. Evet.
O krem hani sadece tek yani kontraindikasyonu kişinin alerjisi varsa onu da böyle küçük bölgede deneyerek bakıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bazen riskli durumlar ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Yani alerjik durum biraz tehlikelidir. Yani.
Tabii. Ben merak ettim zaten, hani arkadaşlarım sizi paylaştığında da bu kupa ve ozon tedavisini çok merak ediyorum.
Evet.
Ozon tedavisi benim zaten aşk yaşadığım bir tedavi gerçekten de. Çok mutluyum, çok memnunum. Siz de lütfen bu aşkımı seyircilerimize <laughs> kupa tedavisiyle birlikte anlatır mısınız?
Tabii ozon tedavisi aslında hani 100 yıldan fazladır kullanılan bir yöntem. Cihazı var. Cihaz işte oksijen tüpüyle ozona çeviriyorsunuz.
Hı hı.
Onun belirli dozajları var. Hani enjeksiyon olarak hani kişinin kanını alıp kanını ozonlayıp kendisine verebilirsiniz. Buna majör tedavi deniyor. Bu genelde immün modülasyon yapar. Yani immün sistem fazla çalışıyorsa aşağı indirir, az çalışıyorsa yukarı çıkartır. Bir de yanına minör tedavi eklersiniz. Ama hiçbir rahatsızlığı yoksa yine bu verdiğiniz tedavi kişiye anti-aging olarak da etki gösterir. Yani bir 6 seans yaptığınız zaman kişinin hem uyku düzeni, işte hayata dair her şeyinin düzeldiğini görür yani.
Kesinlikle. Yani sevgili izleyicilerimiz, bunu şımarıklıkla söylüyorum. Lütfen yaptırın gerçekten. Ben çok etkilendim bundan. Yani çok fazla saç ve tırnakla uğraşan bir tip olduğum için hakikaten ona bile faydası var hocam.
Evet, hatta
Yani hani diğer her şeyi geçtim. Gerçekten saçlarımın sağlıklı olması, tırnaklarımın sağlıklı bir uzaması için hakikaten faydasını gördüm ve herkese öneriyorum yani. Gerçekten öneriyorum.
evet, çok ciddi bir tedavi, hatta hani hastalıklarda da kullanılan bir tedavi yani.
Bir de zaten bunu hekimler yaptığı için öneriyorum daha doğrusu.
Diyabetik ayak. Evet, ya aynen. Hani hekim olmayan birinin yaptığı uygulama biraz sıkıntı doğurabilir.
Yani hani evet.
Çünkü hani bir komplikasyonla karşılaştığında ne yapacağını bilemez ve hasta ortada kalabilir. Ama mesela hani anti-aging uygulamalarının dışında da hasta için işte diyabetik ayak, işte inflamatuar bağırsak hastalığı, işte vajinal enfeksiyonlar gibi şeylerde de ciddi sonuçlar, özellikle diyabetik ayakta çok muazzam sonuçlar ortaya çıkıyor.
Peki hocam, kupa tedavisi nedir? Hangi hastalıklar için mi? <clears throat> Çok affedersiniz bu arada.
Aslında
Hangi amaçlar için kullanılır?
ya kupa aslında binlerce yıldır kullanılan bir yöntem.
Hı hı.
Yani düzleştirme, iyileştirme gibi, hani bu şimdi kişinin mizacına göre kullanılan bir hani yaş kupa, kuru kupa diyoruz.
Hı hı.
İşte halk arasında hacamat deniyor mesela yaş kupaya. Şimdi kişi çok zayıfsa kuru kupa yapıyoruz. Normal sadece o bölgeye çekme şeklinde oluyor ama kişinin hani kilosu yerinde, işte kanlı canlı biri ise ona yaş kupa yapmak gerekiyor.
Hı hı.
O zaman da hani bir miktar kanı dışarı çekiyorsunuz ama böyle çok aşırı foşur foşur bir kan istemiyoruz.
Hı hı.
Tamam, flebotomi şeklinde olmuyor. Bu yine kişiye ne sağlıyor? Orada iyileştirici faktörler oluşmaya başlıyor. Hani o bölgeye çektiğiniz zaman hani sizin kişinin rahatsızlığına göre de yapabilirsiniz. Anti-aging uygulaması şeklinde de yapabilirsiniz.
Hı hı.
Onun belirli meridyen ve noktaları var. O noktaya uygulamasını yapıp kişinin ağrısını, sızını, hani karaciğer ayrı, akciğer ayrı, işte hocam biraz önce anlattı, işte bel ağrısı için ayrı kullanılan noktaları var.
Hı hı.
O noktalara göre yapabiliyoruz.
Ya peki yüz gençleştirmekten biraz bahsedelim mi hocam? Onlarda hangi yöntemler vardır? Bu işlemler için kullanılan ürünler hakkında bilgiler verebilir misiniz bize? Ya ürün dediğim hani ismen değil tabii ki de hani yöntemlerle alakalı.
Tabii ki. Tabii. Yani madde olarak size onu söyleyebilirim.
Evet. Hı hı.
Yani yöntem işte en başta hani cerrahi yöntemleri zaten herkes biliyor.
Hı hı.
Plastik cerrahlar her şeyi yapıyor. Non cerrahi yöntemlerde de işte yine hani mezodermal enjeksiyonun biraz daha derin versiyonunu kullanıyoruz.
Hı hı.
O hani belirli bir hani kişinin eski fotoğrafını, yani 10 yıl önceki fotoğrafına hani kişiyi başkasına benzetmeden o dozları özel olarak ayarlayıp hyaluronik asit kullanarak genelde yapıyoruz. Üstüne de işte mezoterapi ya da PRP ekleyip tam cilasını sağlamış oluyoruz. Kişinin cildi hem parlıyor hem de kırışıklıklar ortadan.
Hı hı. Yüz gençleştirmeye <clears throat> madde madde sayarsak hangi işlemler giriyor?
Yani yukarıdan aşağıya işte zigoma, orta yüz, nazolabial, gerekirse çene ve hatta hani boyunla ilgili PRP ve işte botoks uygulamaları da geliyor.
Evet. Çene, dolgu, botoks, PRP ve mezoterapi olarak değil mi?
Evet. Evet.
Bunlar sıralanıyor. Sonra ışıl ışıl ciltler ortaya çıkıyor.
Aynen öyle.
Kişinin tabii ki herhangi bir, hocamızın da söylediği gibi, evet, endikasyonu yoksa, evet, herhangi bir rahatsızlığı yoksa vesaire, bunlar olmadan zaten böyle şeyler yapamıyoruz.
İhtiyacına göre aslında yani hani aynen yapmıyoruz o şekilde hani yani kırışıklık yoksa benim hani şuramda bir şey var deyip hani gelip hani bakıyoruz, o gerekiyorsa bir şey yapıyoruz.
Hı hı.
Gerekmiyorsa kendisine açıklıyoruz durumu.
Son zamanlarda, son yıllarda hatta ne var? Dudak.
Evet.
Yani dudaklar artık böyle kocaman kocaman dudaklar görmeye başladık.
O hani benim için de büyük sıkıntı aslında.
Bu restorasyon nasıl yapılır hocam? Yani bunun doğrusu nasıl yapılır?
Doğrusu yani kişinin ihtiyacına göre aslında. Hani şimdi hiç şimdi şöyle, evet yani 6 ayda bir bunu yaptırmaya çalışan kişiler oluyor.
Hı hı. Kişi bilmiyor ya ihtiyacını. Biraz daha yap, biraz daha yap.
Yani bunu yapmamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Israrla yaptırmak isteyenler oluyor. Ama bunun rutini hani kişi hiç yaptırmamış, 1 cc işte üstte alta dağıtarak hyaluronik asit belirli oranda enjeksiyon 2-3 milimetre arayla, onundan değişik teknikleri var. Hani kendimizin de geliştirdiği teknikler var. O tekniklere göre hani kişinin ne istediğine göre de aslında yapıyoruz. Ben şu dudağı istiyorum diyen eğer uygunsa onu da yapabiliyoruz. Ama hani üst üste yapmaya çalışanları genelde yapmamaya özen gösteriyoruz aslında. Çünkü tek seferde tek cc ile yapılan şey çok doğal ve düzgün olur yani. Ama ondan sonra zamanı hani bir yıldan önce bir şey yapılmasını istemiyoruz. Ama kişi 6 ayda bir, 3 ayda bir bu.
Çok önemli bir şey söylediniz. İlk yapılan dudak dolgusundan sonra ya da dudak restorasyonundan sonra bir yıl bir şey yapılmamasını öneriyorsunuz.
Evet. Evet. Yani bir yıl gidiyor çünkü. Yani çünkü 6 ayda bir bunu yaptırmaya çalışan yani hastalarımız oluyor.
Hı hı.
Bu sefer aşırı hacimleniyor.
Var.
Yani hani işte
Onu diyorum ya, büyük büyük dudaklar geziyor hocam ortalıkta.
işte ben böyle seviyorum diyen <laughs> hastalarımız da oluyor.
<laughs> Evet.
Yani onları hani mümkün mertebe ikna etmeye çalışıyoruz.
Evet, işte burada zaten en doğru olan sizin hekim olarak bunu uyarıyor olmanız.
Evet, aynen uyarıyoruz.
Yani evet, ve bu işlemi yapmıyorsunuz belki de.
Hatta hani bazen evet yapmıyoruz. Hatta bana kızıp gidenler de oluyor.
Hı hı.
Ama hani doğal ve düzgün olan neyse onu yapmaya çalışıyoruz açıkça.
Zaten doğru olan da bu değil mi?
Aynen hani piyasada
Çünkü bir de şey de soracağım hocam size. Dudaktaki hani restorasyon yapılırken bir tarafın hani aşağıda olması, yukarıda olması ya da herhangi bir problem varsa onları da düzeltebiliyor muyuz medikal estetik yöntemleriyle?
ha onları da düzeltebiliyoruz. Düzeltebiliyoruz evet. Tabii tabii. Tabii tabii düzeltebiliyoruz. Yani hani dudak asimetrisi oluyor.
Hı hı.
Bazen hiç dudağı olmuyor. Ha, hiç dudağı olmayan mesela sıfır dudak bazen. Onları mesela bir kere yapıp 6 ay sonra tekrar kontrolde mesela biraz daha ekleme yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ama bunlar hiç dudağı olmayan kişiler için, ama dudağı Düzgün birazcık yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Onu yapıyoruz. Onda sıkıntı yok. Onu bir yıl sonra gel diyoruz. Ya da hani arada kontrolünü tabii yapıyoruz. 2 hafta sonra kontrol.
Hı hı.
Sonra 6 hafta sonra gerekirse bir daha kontrol. Yani komplikasyon gelişirse çok minimal bazen kanamalar olabiliyor. Onlara yönelik tedavisini verebiliyoruz. Ya da çok nadir alerji gelişebiliyor. Onun da tedavisi hemen 2-3 günde tamamlayabiliyoruz.
Hı hı. Hocam burun restorasyonunu soracağım. Bununla alakalı da hem sorularım var hem sorularım var. Reklamdan sonra burun restorasyonunu konuşalım. Sevgili izleyicilerimiz, kısacık bir reklam aramız var. Ardından hocamızla birlikteyiz. Bizden ayrılmayın. Hocam reklam öncesi size ameliyat dışı burun restorasyonunu sormuştum. Ama reklama gittik. Sevgili izleyicilerimiz için biraz ondan bahsedebilir miyiz?
Evet, hastayı hani şimdi bana bununla ilgili çok soru geliyor. İşte sizin hani kliniğe gelmeden bunu işte karar verebilir misiniz? Size resim göndersem falan gibi şeyler söyleniyor. Hastaya dokunmadan buna karar veremiyoruz. Çünkü bazı hastalar gerçekten ameliyatlık olabiliyor. Onları işte ilgili kişilere yönlendiriyoruz plastik.
Biz hep ne diyoruz?
Evet.
Hekiminize başvurmadan kendi yöntemlerinizi kendiniz uygulamayın.
Aynen. Evet, onu hastanın hani burnu restorasyona uygunsa hani o şekilde bir uygulamayı karar veriyoruz. Yoksa uygun değilse sizinki uygun değil deyip hastayı ilgili kişiye yönlendir.
Nasıl işlemler yapabiliyoruz hocam burunda? Nasıl restorasyonlar yapabiliyoruz? Yani benim burnumu bir anda böyle kaldır gibi şeyler olmuyor değil mi?
Burnu kaldırabiliyoruz aslında yukarıya doğru.
Hı hı. Ama belirli bir ölçüde olması gerekiyor değil mi?
Yani hani onun belirli bir hani şeyi var.
Hı hı.
Şimdi malzemenin sertlik derecesine göre eğer yük taşıyacaksa daha sert bir malzemeyi aşağıda kullanıp yukarıya doğru kaldırıyoruz. Eğer yukarıda da hani burun kökünde kemerli ve işte girintisi çıkıntısı olan yerler varsa onu böyle düzleştirip, ama hani bunu hani iki yöntem var aslında.
Hı hı.
İğneli ve kanülle çalışma. Hani iğneyle biraz riskli olabiliyor çünkü çok kanlanan bir bölgedir burun.
Hı.
Özellikle burun kökü tarafına iğneli hani yapılamaz mı?
Hı hı.
Yapılabilir ama riskleri göze alarak yapmanız gerekiyor. Hani genelde tercihim kanül yönünde. Hani o da çok böyle kanamaya daha safe, hani kalın bir kanül kullanıyoruz.
O daha safe değil mi? Daha güvenli. Hı hı. Hı hı.
Ve hani burun ucundan bir delik açarak ilk önce aşağı sonra yukarıya düzelt.
Hop bitti.
Evet, o kadar. Yani evet 10-15 dakika hani kullanacağımız malzemeyi de yerine geldiğimiz zaman bırakıyoruz.
Sonra zaten manipülasyonla şekli verebiliyoruz.
O hem dolaşımında da sıkıntı yaratmıyor hem de hasta hani çok iyi sonuçlar çıkartabiliyoruz gerçekten.
Hı hı. Şimdi hocamız da gördü reklam arasında bize, bu arada televizyonlarını yeni açan izleyicilerimiz için bizi YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Çünkü çok fazla mezoterapi soruları gelmiş. Yine vaktim kalırsa hocamla aydınlatmaya çalışacağım. Ama daha fazla kazanan lipoliz oldu sorulardan. O yüzden biraz lipolizlerden de bahsetmek istiyorum hocam.
Evet.
Yani lipoliz nedir, nerelere uygulanır, ne amaçla uygulanır?
Yani lipolitik bir ürün hani mezoterapi şeklinde yine uyguluyoruz.
Hı hı.
Böyle Kişinin nereye ihtiyacı varsa genelde gıdı bölgesiyle başlıyor.
Hı hı.
Boyunda olabiliyor. Bazen çok nadir de olsa yüzde de kullanabiliyoruz ama en çok karın bölgesinde. Hani iğnenin uzunluğunu ona göre karar veririz. Hani
Yani lipoliz ne için kullanılıyor?
yani lipid, yani yağların parçalanarak atılmasını sağlıyor ama kişinin tabii hani ben lipoliz yaptırdım işte yemeğe devam edeyim şeklinde bir tavrı varsa o yağların yerine yenisini eklemir.
Hı hı. Hı hı. Hemen ardından zaten bunu soruyor olacağım size.
Aynen, hani günde işte 2,5 litre su içerek ve günde 45 dakikalık yürüyüşler yaparak, hani çünkü o parçalanan yağların atılması lazım.
Hı hı.
Eğer atamıyorsanız olduğu yerde kalır, yeniden depolanır. Yani hani o çok büyük bir şey.
Gıdı bölgesinde dediniz. Başka?
Evet, gıdı bölgesi genelde hani buradaki platizma kasının eğer hani çok kısalığı söz konusu oluyor. Bazen buradan düz geçiyor. Hani orayı biraz azaltıp
Bu böyle gıdımız çıktı ya çözüm müdür aslında biraz da?
yani biraz çözüm, onu biraz da böyle hani çene uygulamasıyla da destekleyip gıdıyı %60-70 civarında azaltabiliyoruz aslında.
Başka bir karın bölgesi. Ben bütün hani gelen soruların hepsini size böyle yönlendiriyorum hocam.
Evet, karın bölgesi de
Hocam bu arada çok televizyonlara alışık olmadığı için hani biraz daha heyecanlı ama yetkisi ve bilgisi çok fazla olduğu için ben hani açmaya çalışıyorum, konuşmaya çalışıyorum bunlarla alakalı.
evet. Evet. Yani şöyle şimdi,
Umarım daha fazla göreceğiz onu ekranlarda da.
evet bundan sonra inşallah şimdi karında da hani birer santim arayla enjeksiyon şeklinde, o biraz daha büyük bir hani 13 milimetrelik iğne kullanıyoruz ve lipolitik ürünü hani oraya verip böyle hani yine 15-20 dakika süren bir işlem.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra da işte hastaya önerilerde bulunup yani o birkaç seansta, tabii tek seansta yok edemiyoruz.
Evet. Hı hı.
O bir miktar.
Tek uygulamayla değil, birkaç defa bu uygulamayı yaptırıyor olmak gerekiyor.
Evet, 3 ile 6 seans arasında özellikle karın bölgesinde, ama kişinin tabii söylediğimiz şeylere uyması lazım.
Hı hı.
Uymazsa yine eski haline döner.
Ne yapacak? Suyunu içecek bol bol, sporunu yapacak ve doğru beslenecek değil mi?
Evet, suyunu içecek, yürüyüş, aynen.
Hani ben lipoliz yaptırdım, yağlarım gitti, gıdım gitti deyip.
Evet. Evet, genelde öyle bir yaklaşım oluyor. Ben istediğim kadar yiyebilirim şeklinde öyle bir...
Hı hı. Bu bizim en kolay yöntemimiz zaten. Yani hani özellikle çok fazla yoğun çalışanlar, çok fazla stresli çalışanlar ve oturarak çalışanlar için yaptıralım ve bitsin diyelim.
Aynen, hani evet.
Bugün de programımız bitsin mi hocam?
Bitsin.
<laughs> Çok keyifli sohbetler ettik. Çok değerli konuklar ağırladım. Önümüzdeki hafta saatleriniz 11'i gösterdiğinde ben yine burada olacağım. Birbirinden değerli konu ve konuklarımla. Haftaya saat 11'de görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.